Merhaba, T R P U B G Kral kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videoya devam edelim arkadaşlar. Skull diyorum arkadaşlar. Şunu işaretleyeyim. on dördüncü sezona, pardon on üçüncü sezona sizce ne gelecek, yorumlara bekliyorum. Şöyle bir atlayalım. Bir atlama yapalım. Arkadaşlar bazı yerlerde konuşmayabilirim. O yüzden de özür dilerim. Oha, baka girdi oyun. Aha. Hayret, kimse miymiş? Tokilerde olabilir ama adamlar ya arkadaşlar. Benzinli lan da var. iki x A iki alak. Hmm. Üst katta bir şey yok arkadaşlar. Alt katta. Bir M dört yüz on altı çıkarsa zaten iyi olur. Aha, kar doksan sekiz çıktı. Bu da yani, bu da iyi, bu da iyi. iki x takalım hemen. Bu da iyi, sıkıntı yok. Arkadaşlar daha kanala abone olmadıysanız, like atmayı olmadıysanız, like atmaz, atmadıysanız aşağı taraftan hemen video durdurarak like atabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Abi koskoca okulda şey yok mu ya? Allah Allah, M dört yüz on altı.
Bak bak, aa, sıkar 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 da olur. Aa, M dört yüz. Tamam. Allah aşkına, Allah aşkına geldi M dört yüz, M dört yüz. Şunu hemen fullleyelim. Oğlum ben bir, buraya bir sürü adam iner diye geldim. Adam yok arkadaş, nasıl bir şey? Neyse School'da böyle. Şuraya geçelim. Dön, hop. Aa, iki x bunları da buldum. Bir dakika, çantada yer mi yok? O zaman benzin at abi. on iki x'e. Şuna. Tava. Güzel arkadaşlar, şu an lootumuz çok iyi. M dört yüz on altının tutamağı eksik sadece. Onu da aldık mı M dört yüz tamam oluyor arkadaşlar. Neyse School'dan gidelim. Alan nereye veriyor? Ha. Buralardan bir yerlere veriyor. Bir hareketimizi yapalım. El sallayalım, hadi gidelim. Bug'imiz de orada hazır. Hemen binelim bug'imize. Bir dakika.
Bas kardeşim, bas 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 bas. Pochinki'de bir sürü adam olabilir arkadaşlar. Çünkü o Pochinki'nin ortasından geçti uçak. Ya. Çarpacağın zamanı bunu. İş moddan da göstereyim arkadaşlar. Buggy böyle. Hop. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Pochinki'de dikkat etmem lazım. Dikkat etmem dikkat etmem lazım arkadaşlar. Çünkü fena kaslı adam var. Adam var. Neredeyse oyun çökecek lan. Drop'a gidelim ya. Nerede şey? Uçak. Ha, orada. Tamam. Bas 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 bas. Drop'a doğru yol alalım. Ha bak sıkıyorlar. Ha, jip varmış. Ben sıkayım şunları. Arkadaşlar biraz sessiz oynamam lazım. Kaç kişisiniz oğlum? Gördü adam ya. Kaç kaç kaç. Ben bak yine nereye koydum? Abi. Az kalsın ölecektim lan.
Bir ölür.
Abi çok riskli ya. Yorum yapmıyorum. Koş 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 koş. Üç. Geliyor. Kastı lan. Oha ya, nereden attın ya? Yanlış odaya. Oha. Çüş. Kaç kişi geliyorsunuz ya? Kaç kişi geliyor arkadaşlar? Şunlara bakın, kaç kişi geliyorlar. Ama alamazdım ya adamları. Adamlara bak be. Ana ezi. <laughs> Bunda sıfır. Bir. Altı. Tamam ya. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar benden.